Ay abla.
Ablam?
Bu ne abla?
Ne aşkım o? Ne o bebeğim? Ne görüyorsun aşkım? Raziyem. Raziyem. Aşkım. Raziye. Şişt, şişt, şişt. Raziye. Aşkım. Raziye. Raziye.
Bir şey olmuş dedi. Dedi.
Tamam. Kendine gel aşkım. Kendine gel prensesim. Allah'ım. Allah'ım şifa ver ya Rabbi. Allah'ım sen büyüksün, şifa ver bize ya Rabbi.
Amin.
Amin. Hadi dua okuyalım mı?
Amin.
Amin. Raziye, ben kelime-i şehadet getirmeyi unuttum. Sen biliyor musun?
Bilmem abla.
Söyler misin bana? Söyler misin?
Tabii.
Söyle.
Estağfurullah. Söyle.
Söyle bakalım nasıl söyleniyor kelime-i şehadet? Nasıldı ya? Unuttum. Eşhedü.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet.
Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu.
Tamam oldu. Şimdi oldu. Ben de söyleyeyim o zaman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve resulü. Hah, çok teşekkür ederim. Unutmuşum.
Ay canım.
Canım.
Ben sana
Heh. Söyle aşkım.
Allah'ın verdiği bütün, ben sana verdiği Allah'ın verdiği bütün verdiği Abla kendi bütün verdiği
Evet. Evet.
bütün
Duaları mı? Evet.
Her şeyi verdiği. Abla kafa öyle gitti ki biliyor musun?
İyisin. Geçecek. Dua istiyoruz. Herkesten dua istiyoruz. Seni izleyenlerden.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun? Neyi biliyorsun aşkım? Neyi biliyorsun Raziyem?
Allah'ın gösterdi her şeyi.
Allah gösterdi mi her şeyi?
Kafa gitti.
Allah. Evet, izleyen herkesten dua istiyorum. Şimdi sizlerden...
Var da unuttum.
Neyi unuttun aşkım?
Var da ya vardı yok.
Sen ağlama ama ben kıyamıyorum sen ağlayınca. Bebeğim.
Unuttum var. Yani onlar.
Yorma kendini, tamam, yorma hadi. Yorma.
Allah.
Beraber dua okuyalım mı? Raziye.
Allah izin verirse.
Evet.
Yenilerse.
Evet. Evet.
Yenilerse.
Evet. Ağlama, kurban olduğum ağlama. Ağlama, geçecek bugünler. Tamam, geçecek.
Biliyorsun.
Evet, biliyorum. Sen de bil.
Yenilirse.
Yenilmek yok. Dua edeceğiz. Herkesten bak dua istiyoruz. Tamam mı aşkım?
İnşallah.
Benim adım ne?
Berrin.
Berrin. Ben İzmir'in neyiyim?
He?
İzmir'in neyiyim ben?
Kimi?
Ben İzmir'in neyiyim? Senin neyinim ben?
İzmir'in.
Evet. Unuttun mu gene? İzmir'in meleği olabilir mi? Raziyem. Güzel Raziyem. Canım Raziyem. Evet arkadaşlar, biz kapatıyoruz. Çok merak ettiğiniz için Raziye'yi size gösterdim. Seni merak ediyorlar. O yüzden dua ediyorlar sana Raziyem. Tamam mı? Geçecek her şey.
İnşallah.
Seni çok seviyorum. Ağlama, hiç ağlama. Ağlama. Kurban olayım, ağlama. Hadi.